Hatay'da Samandağ sahiline vuran petrol atıklarına rağmen vatandaşlar denizde yüzmeye devam etti. Önceki gün öğle saatlerinde deniz üzerinde petrol atıkları tespit edilmişti. Petrol atıklarına rağmen çok sayıda vatandaş denizde yüzmeye devam ederken bazı vatandaşların vücuduna petrol atıkları yapıştı.
Suriye'den gelen petrol bugün e, bizi çok etkiledi. E, biz denize geçtik, yüzmeye geçtiğimiz zaman e, bizim üstümüze yapıştı ve e, bundan hiç memnun değiliz. E, gerçekten zor bir süreç içerisindeyiz şu an. E, elimizden geldiği kadar yüzmemeye çalışıyoruz. E, ve bunun için e, bizi üstümüze yapıştığı zaman üzerimiz çok pis kokuyor ve deniz çok pis kokuyor ve denizde olan canlı hayvanlara e, yazık. E, onların da e, bir canı vardır. Ondan dolayı biz e, bunun bir an önce bitmesini diliyoruz.